Oh, Hup! Oh, Añno! Leopon ar eus, añno! Telefonun da pek güzelmiş Ela. Muzlu telefon. Baba ne? Nasılsın sesi bu Anne bana bak. Anne bana bak. Ne? Anne. anne. Baba baba baba. baba. <laughs> Burada bir kedicik varmış. Adı da Cemreymiş. Al Ela köpüş. <laughs> Kedi Cemre. Ay öyle mi? Görmesinler.